Ben gideceğim, camiden çıksın adamlar, Adem'e dedim de kalabalık dedi. Gel sonra gelin dedi. Kızım gel. Kafanı karadım. Gel de çocuğun.
Sadece ve sadece federasyonumuzun başkanlığında Samsun'da yüzde otuz köy taranarak şu anda yüz üç yemeğimizin seksen tanesini bugün göreceksiniz. Ben iddia ediyorum ki tüm Samsun dokuz yüz altmış sekiz köy tarandığında üç yüzün dört yüz üzerinde yemek olur. Ve biz Kahramanmaraş, Gaziantep, Adana'dan aşağı kalmayız.
Osmanlı İmparatorluğu döneminde yeni fethedilen yerlerde yerlere yerleştirilen Türkler tarih boyunca Evladı Fatihan olarak isimlendirilmişlerdir. Balkanlardaki Türk varlığının en büyük nişaneleri bunlardır. Lozan Antlaşması'nın mübadele hükümleri gereği yaklaşık beş yüz bin Türk göç ederek ülkemizin birçok ilinde iskana tabi tutulmuştur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu nedenle mü-, mübadillerin kaybedilmiş toprakların aziz hatıraları olduğunu söyler. Gastronomi ekibi olarak bizler mübadelenin yüzüncü yılında Türk Mutfağı Haftası içerisinde onlara da yer vererek Türk tarihinde önemli bir yer olan mübadilleri anmak ve hatırlamak istedik. Yaklaşık bir yıldır Samsun gastronomi turizmi konusunda çalışan bir mülki idare amiri olarak Samsun'un tüm ilçelerini gezdik. Keşif gezileri düzenledik. Vezirköprü'den Çarşamba Terme'ye kadar. Oralara gitme sebebimiz şuydu. Her şey doğduğu topraklara aittir. O topraklardan ayırırsanız bir çiçek gibi gastronomi değerleri de solar. Bu nedenle keşif gezilerimizi ortaya koyduk, eylem planlarımızı hazırladık. Bu eylem planları içerisinden bir tanesi de mübadelenin yüzüncü yılı vesilesiyle Samsun mübadil yemeklerini sunmaktı. Bafra ilçemizde beş mahallemiz, bir merkez mahallemiz olmak üzere dört dış mahallemizde mübadillerimiz yaşamakta. Bu insanlarla konuştuk, hemhal olduk, onları dinledik. Onların güzel çalışmaları bizde, bizlere ilham kaynağı oldu. Bir ağacın kökü varsa milletlerin de tarihleri vardır. Bir insanın ruhu varsa insanların da kültürleri vardır. Kültür bir medeniyetin ruhudur. Bir milleti yüceltir, ona kişilik ve karakter kazandırır. Bu vesileyle biz mübadilleri de evladı Fatihan olarak gördüğümüz için, Türk milletinin has evlatları olarak gördüğümüz için onların da mutfağından Bu hafta kutladığımız yirmi bir yirmi yedi Mayıs tarihleri arasında kutladığımız Türk Mutfağı Haftası içerisinde onları da görmek istedik. Onlar bize çünkü değer kattı. Biz onlardan çok şey öğrendik. Hemhal olduk. Samsun'un çok değerli gastronomi değerlerinin olduğunu biliyorum. Ancak bu dün itibariyle Samsun Bafrası dünyada dünyanın en kaliteli on ekmeklerinden bir tanesi olarak seçildi. Yine bunda Samsun pidelerimiz de var. Biz ayırt etmiyoruz. Samsun'un o kadar bahsedilecek gastronomi değeri var ki inşallah onlar da bir sonraki seferde gerek aynı kategoride gerekse farklı kategorilerde ön plana çıkar ve bu sitelerde yer alır diye düşünüyorum. Ben Samsun'un gastronomi gücüne inanıyorum. Çok kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü on yedi ilçeyi gezmiş ve iki bin kilometre yol gezen bir kardeşiniz olarak Samsun'un bu değerlerine gerçekten yürekten inanıyorum.
Şöyle, buyurun. Şey, kaşıklarınızı kendiniz alın lütfen.
Gastronomi açısından son derece önemli. Biz on yedi tane ilçeyi gezdik ama onların içerisinde en öne çıkan ilçelerden bir tanesi kuşkusuz ki Bafra oldu. Hem mübadil yemekleri açısından hem de diğer yemek çeşitleri açısından son derece önemli. Samsun'da yaklaşık bin sekiz yüz tane yenilebilir ot var ve bunun da çok büyük bir envanterinin bir kısmı da Bafra'da. Dolayısıyla ot yemekleri açısından çok zengin bir bölge. Nokul, lokum ve zaten pide de e, biliyorsunuz çok önemli ve coğrafi işareti olan bir ürünler. Dolayısıyla aslında baktığımızda bir turist Bafra'ya geldiği zaman sadece iki günlük gastronomiyle burada rahat rahat geçirebilir. O yüzden burası son derece önemli bir destinasyon haline gelecek inşallah ileride.
Allah çabuk.
Kardeşiz.
Mübadil.
Mübadiliz. Güzel.
Her şey. Ha.
Annemin yaptığı yemeklere benziyor mübadil olduğumuz için. Güzel tattık.
Hepsi.
Hepsi çok güzeldi.